Arkadaşlar ben şimdi yemek yapıyorum. Üzüm yapıyorum ama üzümü çok beğenelim. Üstüne klima su sürdüm. Bakın çok güzel olmuş mu? Bir tadına beğenin. Çok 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 beğendiler tadını. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Beğenmişler. O zaman videomuza devam edelim. Arkadaşlar daha, daha yapıyoruz. Bak videomuzu daha çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel üzüm. Üzüm yer misiniz? Alın üzüm yiyin. Gelin yiyin. Hadi yiyin. Ne? Heh, üzüm yediler. Protein kaynağı alacaksınız ya. Anam bitirdiler ya. Ben videoma devam edeyim. Üzümü pişirelim öyle. Bak tutuyor. Domates koydum. Bir de zeytin koydum. Salatalık koydum. Mısır koydum. Bir de salata koydum. Hepsini koydum bak. Anlıyor musun beni?
Bay bay. Güle güle. Yine Aşçı Ege. Foku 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 foku. Kesiyorum arkadaşlar. Şimdi üzümün tadını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.